Arkadaşlar merhaba. Ee, bu haftanın videosunu özellikle e, yorumlarda arkadaşlarımızın e, sorusu ya da isteği üzerine e, bu videoyu hazırlıyorum. E, bu hafta konusu boks antrenman programı nasıl olmalı? Tabii ki ben bunu örnek olarak yapacağım ama sizler kendinize uygun bir antrenman, antrenman programı hazırlayabilirsiniz aslında. Ee, ama özellikle e, detaylar var. Bu detaylara dikkat etmenizi öneririm. Nedir bu detaylar? Isınma sürecimiz mutlaka olsun. Antrenman ve soğuma sürecimiz. Yani ısınmayı ve soğumayı kesinlikle yapmamız gerekiyor. Çünkü eğer ısınma ve soğumayı yapmaz isek vücudumuzda, kaslarımızda biriken laktik asitten ötürü hem sakatlık olur hem e, devamlı kramp kaslarımızda oluşur ve bu da e, isteksizlik e, oluşturur. O nedenle ısınmayı mutlaka yapalım, soğumayı da kesinlikle ve kesinlikle mutlaka e, yapalım. Şimdi ısınma derken E, iki çeşit ısınabiliriz. Hatta birçok çeşidi var ama ben e, özellikle salonda ya da evde yapacağınız iki çeşit ısınmayı göstereceğim. Birincisinde ip atlama, diğerinde de gölge boksu. Tabii dışarıda koşu vesaire ya da bulunduğunuz salonda da yapabilirsiniz ama e, bu, bu videoyu özellikle evde e, ya da kendi başına boks çalışanlar için hazırladığım için e, özellikle e, evde ya da iş yerinde e, bu programları uygulayabilirsiniz. Isınmada ilk önce dediğim gibi ilk etapta ısınmayı iple göstereyim. İpte arkadaşlar şuna çok dikkat edin. Daha önceki videolarda da ben e, ip nasıl atlanır vesaire gösterdiğim için çok detaya girmeyeceğim ama özellikle ipi yere vurduğunuzda ayak parmak uçlarınızdan bir karış önde yere vurun ki alttan rahat bir şekilde geçsin. Eğer çok önde vurursanız, ayak parmak uçlarınızın çok önünde, üç dört karış önünde yere vurursanız ip yukarı doğru sıçrayacağı için de ayaklarınıza vuracaktır. Buna önem verin. Bir de ip atlarken çok sporcu bunu yapıyor. Çıplak ayakla yapmanızı önermiyorum arkadaşlar. Ben de mesela çıplak ayakla kesinlikle yapmıyorum. Genelde e, ayakkabı, spor ayakkabısı giyip ya da boks ayakkabısıyla atlıyorum. Çünkü e, ayağınıza vurduğunda bu da bir e, isteksizliğe neden olmuş olacak. Şimdi ipte ben Sağlı sollu bakın çeviriyorum. Daha sonra az önceki belirttiğim ifade gibi parmak uçlarımın bir karış ötesinden yere vurduğumda hemen alttan geçmiş oluyor. Ve dikkat edeceksen şu anda dümdüz atıyorum ama daha sonra danslı bir şekilde de yapabiliyorum. Ve iple ısınırken arkadaşlar kesinlikle sadece şunu yapmayın. Çift ayak değil arkadaşlar. Tek ayakta rahatlayın ve çok zıplamaya çalışmayın. Şimdi ipte ısındık hocam. Daha sonra ne yapacağız? Veya da ipi kaç dakika yapacağız? Az önce de belirttiğim gibi bu süre kişinin kilo, yaş durumuna göre ve çeşitli etkenler ya da e, kilo durumuna göre özellikle değişebiliyor. Benim size tavsiyem şudur: roundlar halinde yapın. Örneğin yeni başladıysan üç dakika atla, bir dakika dinle, üç dakika atla, bir dakika dinle ve bunu üç dört round, beş round, hatta sekiz dokuz rounda kadar da çıkarabilirsiniz. İpi bitirdikten sonra sağlı sollu kollarımızı, bacaklarımızı iyice açacağız ve yani gereceğiz. Antrenmana hazır hale geldikten sonra torbaya ya da programımız neyse bunu yapacağız ama bugün ben sizlere evde boks torbanız var ve programı nasıl yapacağız? Az önceki gösterdiğim gibi ip bir seçenek. Diğer ısınma da yine aynı şekilde roundlar halinde üç dakikada bir dakika dinlenme, üç dakika çalışma, gölge boksu. Ama gölge boksunu dumbbell'la yapmayacağız. Birçok arkadaşımız bu hatayı yapıyor. Özellikle torba çalışacağınız zaman öncesinden kesinlikle dumbbell'la gölge boksu yapmayın. Ee, bu sizin gelişiminizde olumsuz bir etki yapar. Şimdi gölge boksunda da eğer dar alanınız varsa e, normal gardınızı alıp devamlı parmak uçları üstünde ve özellikle yeniysek daha çok temel hareketleri yapacağız. Yani kısacası şunu yapmayacağız. E, bazen görüyorum bunu yapıyor. Kendine vuruyor aslında. Karşıya vuracağız biz. Yani yumruğu atarken karşı tarafa vuracağız. O yüzden çenemizden en az iki karış ötede e, yumruğu hedefine ulaştıracağız. Bu kroşe olur, aparkat olur, e, direk olur. Bütün yumruklarda bu. Ve yumruk atarken mutlaka sanki bir rakibimizle dövüşüyoruz gibi ellerimiz devamlı gardta. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi devamlı Cephe değiştireceğiz. Yani sabit böyle aynanın karşısında durup bir iki vurmayacağız. Sürekli cephe değiştirip ve bütün yumrukları çalışacağız. Tabii ki kombinasyonlara ağırlık vereceğiz. Yani böyle karman çorman değil de örnek otuz saniye sol sol eskiv kroşe, sol sol eskiv kroşe ya da sağ sol eskiv sağ sol, sağ sol eskiv sağ sol. Yani otuz kırk saniye bir teknik seçip o teknik üzerinden devam edeceğiz. Ve dediğim gibi bunu da aynı şekilde iple, e, iple e, bunun süresi aynı olsun. Isınmamız yani üç dakika çalışıp bir dakika dinleneceğiz. beş round altı, yedi, sekiz yani e, antrenman e, sürenize, müsaitlik sürenize göre değişiyor. E, bunu bitirdikten sonra torbaya geçeceğiz örnek. Torba da bizim şunları yapmamız lazım arkadaşlar. Böyle başlar başlamaz bam güm bam güm vurmayacağız. Eğer eski ya da yeni fark etmiyor. Bir antrenman programı örneğin yaptık. Pazartesi, çarşamba ve cuma antrenman yapacağız. Ya da salı, perşembe, cumartesi. Yani haftada üç gün ya da çok vaktim yok iki gün. Antrenman programını oluştururken şuna dikkat edeceğiz. Tempoyu kademe kademe çıkaracağız. Eğer ilk antrenmanı çok tempolu, yoğun bir şekilde yaparsam e, yorgunluk oluşur ve diğer antrenmanlarda da isteksizlik başlar. O yüzden kademeli bir şekilde, örneğin ben ilk antrenmanda üç dakikadan beş round yapacağım ama böyle bam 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 kesinlikle torbaya girişmeyeceğim. Daha çok sakin bir şekilde bir, bir, iki, üç, dört yani e, maksimum kuvveti değil de kuvvetimin yüzde yirmisini harcayacağım. Ama hıza önem vereceğim. Bu, bu çok önemli bir detay. E, maksimum kuvvetime hiç gerek yok. Kuvveti yüzde yirmi, yüzde otuz ama yüzde kırka çıkarmayacağız. Ve hızı maksimum yapacağız. Bu şekilde torbayı çalıştım. Torbayı çalıştıktan sonra beş round çalıştım torbayı ya da ipteki gibi beş, sekiz, bu durumunuza göre yani yaş, kilo ve seviyenize göre değişir ama bu ortalama bir antrenman. Torbayı çalıştıktan sonra özellikle nefes nefese kalacağız çünkü hıza önem vereceğiz, kuvvete değil. Eğer kuvvete önem verirsek, yani kuvveti ön plana çıkarırsak e yeni başladık yüzde seksen, yüzde doksan bileklerimizde hasar oluşacak. Yani sakatlanacağız. Onun için buna dikkat edin. Torba bittikten sonra bir kiloluk dumbbell'larla tekrar gölge boksu.
Örneğin bir kiloluk dumbbell'ları alıyorum. üç round yapıyorum üç dakikada. Daha çok temel hareketleri, az önceki gölge boksunda söylediğim hareketleri, hatta e, gölge boksunu önceden e, yaptığınız gölge boksunun aynısını da yapabilirsiniz ama dumbbell'ı şeklinde. Bu da yumruklarınızı biraz daha kuvvet kazandıracaktır. Özellikle patlayıcı kuvvette de yardımcı olacaktır. Ve bu bittikten sonra şınav, ama şınavı şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Örneğin on tekrar, on saniye dinleneceğiz sekiz, on saniye dinleneceğiz altı, on saniye dinleneceğiz dört, on saniye dinleneceğiz iki. Ve antrenmanları ilerledikçe, yani antrenmanların temposunu arttırdıkça bunu bir bir düşeceğiz. Yani iki iki değil de örneğin on, dokuz, sekiz, yedi, altı bu şekilde düşeceğiz. Ve daha sonra özellikle kol üzerinden göstereyim, siz bacaklarda da aynısını yapacaksınız. Örneğin antrenmanım bitti. Benim iyice bakın, herkesin yapabileceği hareketler. Dirseğimi göğsüme doğru iyice sıkıştırıyorum. Öyle bir sıkıştırıyorum ki şu kanat kasımı görüyorum. on on beş saniye bekliyorum. Ters taraf. on on beş saniye bekliyorum. Ters taraf. Bunu birkaç tekrar yaptıktan sonra ensemden baskı yapıyorum dirseğime. İyice geriyorum. Yine aynı sürelerde ters taraf ve son olarak öne doğru iyice geriyorum. Ve aynı şekilde de bacakta da örneğin e, sol dizi hafif kuruyorum. Sağ parmak, e, şey, topuğun üstüne parmak ucundan tutuyorum, iyice geriyorum şu kalf kasımı. Çünkü boks yaparken o kasımızı inanılmaz bir şekilde yoruyoruz, çalışıyoruz. Orayı iyice on on beş saniye geri bırakacağız, geri bırakacağız ve bunu birkaç set her iki tarafa da uygulayacağız. Yani bizim antrenman programımız bu olacak. Ben sizlere örnek olsun diye birkaç tane e, antrenman programı, hatta iki antrenman programı, iki farklı antrenman programı e, bu videonun altına da, açıklama kısmına da yazacağım. E, umarım katkı sağlar. Dediğim gibi bu antrenmanlar yaparken en dikkat edeceğimiz konu şu: ısınma ve soğuma. Antrenmana başladığımızda da böyle bam güm, yani bütün kuvvetimizle girmeyeceğiz. Tabii ki ileriki seviyelerde biraz daha hakimiyetimiz, gücümüz toparladıktan sonra istediğimiz gibi kuvvete gireceğiz. Ama onu da programlı yapacağız. Yani tutup da beş round hedefim var. E ben ilk rounda bam güm girdim, kendimi yordum. Son dört roundu verimsiz e, geçirdim. Bu olmayacak. Hep şunu yapacağız arkadaşlar. İlk yumruğu hangi tempoda attıysak En sonki yumruğu da aynı şekilde tamamlayacağız. Yani tempomuzu kesinlikle düşürmeyeceğiz. Tam tersi sona doğru daha çok arttıracağız. Buna dikkat edin arkadaşlar. Bu şekilde e, boks antrenmanlarını yapın. Aksi halde e, sakatlık e, oluşabilir ve sadece yumruk olarak da düşünmeyin. Gölge boksuna çok çok önem verin. İp atlamaya çok çok önem verin. Bunlar gerçekten de katkı sağlayacaktır. E, mekik boyutuna girmiyorum çünkü herkes zaten mekiği biliyorsunuzdur. Mekik e, yapması biraz daha e, şeydir, hani e, basittir bu e, detaylara oranla. Onun için mekik de size bırakacağım. Plank yapabilirsiniz. E, normal e, crunch mekik, e, karın kaslarınızı sıkıştırabilirsiniz. Ama e, mekikte de şuna dikkat edin. E, bu detayı da söyleyeyim. E, eğer kilomuz fazlaysa daha çok plank tarzı e, yapacağız. Ama biz bu bölgeleri güçlendirmek istiyorsak normal sıkıştırmalı mekik yapacağız. Kesinlikle şunu önermiyorum. <laughs> Birçok kişi bunu yapıyor çünkü eller ensede boynu zorluyor. E, bu da zarar verir arkadaşlar. Ona dikkat edin. E, bu arada e, katıl butonundaki sporcularım için ben yarın video paylaşacağım. E, zaten önümüzdeki e, cumartesi de e, biliyorsunuz benim maçım var. Maçtan bir gün önce de e, face to face, yani yüz yüze geleceğiz rakiple. Ben e, sizlerle paylaşacağım. E, maçta da hani ben hazırım artık, gerisini e, ringe bırakacağız. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi antrenmanlar.